Diyebilirseniz, çünkü bu açılan yayınlar sizinle sohbet etmek amaçlı açtığım bir yayın değil. Sohbeti başka yayınlarda gene yaparız. Bu sadece Mirhan için, destek olmak için. O yüzden sizin desteklerinizi beklediğimiz için açtık bunu. Hani ülkenin durumuyla alakalı bir aile biz sizinle tekrar dekontlarınızı DM üzerinden paylaşabilirsiniz. Kimler destek olacaksa şu andan itibaren
30 süt benden geldi bir tane söz diye bir tane bir arkadaşım 30 süt dedi.
Ha. Evet. Bakalım.
Aganoğlu 5053 65.
İnşallah.
Sözü hemen rakam haline getirip yani şeye somutlayalım, hesaba düşsün ki
Evet, bu Hı. İban görünüyor Mehtap Hanım.
bize moral olsun o.
İban görünüyor. 3 kişiyiz evde, 3 süt demişsiniz.
Teşekkür ederiz.
Hadi o zaman lütfen bu
30 süt gelmiş, tamam, süper. 3 daha geldi, 33.
geldi mi o?
Evet.
Tamam. Şimdi hepiniz buraya gönderirseniz çok memnun oluruz. İBAN bakın altta tutturuldu. Özellikle yorumları kapatmıyoruz ki İBAN'da gidiyor diye. O yüzden İBAN'ı var. Devamını tıklarsanız İBAN bakın TR 13 00 04 60 03 52 88 80 00 11 38 38 alıcı Berna Sincanlı. Açıklamasına da Mirhan'a nefes ol, Mirhan'a hayat ver işte diye. Ne yapacaksınız? Bu İBAN'a bak Alparslan Bey 2 süt dedi. Çok teşekkür ediyoruz. Lütfen bu İBAN'a hemen eğer gönderirseniz işte 2 süt ne yapıyor? 100 TL mi? Buraya gönderip dekontlarını da WhatsApp üzerinden bu altta herhalde telefon vardır veya işte
Güzel, 2 filtre bedeli de geldi bu arada, güzel.
süper.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet. Kale Arm'dan 5 adet süt şifa.
Kale Alarm, bizim Hakan dünya tatlısı bir arkadaşım.
Öyle mi? Süper.
Evet, 5 adet sütü, çok teşekkür ederiz, sağ olsun.
Teşekkür ediyoruz. Evet. Şu anda 16 süt demişiz.
16 süt olmuş şu anda. Peki nasıl oluyor? 30 demin. Ha, yani yatan parayı herhalde kesinleşeni söylüyorlar galiba.
O herhalde. Aha, herhalde, evet.
Bu arada küçük bir not vereyim. Arkada diyorlar ki Turgay Bey arkadaki resim yakıyor. Geçen sefer arkamda duvar var. Şimdi Mustafa Kemal Atatürk'ü aldım arkama.
Ya öyle güzel bir şey yapmışsın ki zaten arkamızda, yanımızda, önümüzde o olmazsa biz bu gücü toparlayamıyoruz biliyorsun.
Evet.
21 süt olmuş.
Önümüzde rehberimiz ama arkama aldım bugün. Çünkü arkamın kim olduğunu bilsinler diye.
Aynen, aynen. Ersenol
10 süt benden diyor.
10 süt benden. O zaman hemen gönderiniz lütfen ve dekontu da paylaşınız.
İBAN'ı kopyalayamıyorum.
İBAN'ı kopyalayamıyorum.
Kopyalamayın, yazın. Yani
Kopyalamayın, yazın lütfen.
Eğer Mustafa Kemal yapamadım falan dese Kurtuluş Savaşı olmaz biliyorsunuz.
30 sütü teyit olarak alın.
Mustafa Kemal askerim yok, param yok. Kazma kürekle girdi Kurtuluş Savaşı'na.
Evet. Evet, şimdi <laughs> değil mi?
Kopyalayıyorsanız yazın.
Yani biraz hadi çalışsın eller, kafalar, beyinler.
Şimdi Yeşim şimdi askerde, biz askerlik yaparken komutan emir verirdi ve biz orada üniversite alışkanlığı komutanım ama falan ama yok komutan emir verdiği zaman yapıyorsun.
Değil mi?
Hani nasıl yaparsın?
Değil mi?
Komutan diyor ben anlamam. Emir verdim atla. Emir verdim zıpla. Emir verdim at vur yani. Şimdi burada Mirhan bize diyor ki benim hayatımı kurtarın.
Yok tabii. <laughs>
O yüzden nasıl yapıyorsun? Kopyalıyor musun? Fotoğrafını mı çekiyorsun? Ezberine mi alıyorsun? Tek tek yazıyor musun? Yap. Çünkü Mirhan bize emir verdi.
İki sütlü. Evet. Lady, bakalım iki süt yollamış. Lady gece saçlı kadın. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Bünyamin Bey diyor iki süt alabilirim. Alınız lütfen.
Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar bizimle alakalı beyefendiciğim bıyıklara ne oldu, ona ne oldu, buna...
15 süt daha geldi.
Evet.
Benden söz dedi. Yurt dışında yaşıyorum dedi. Biraz zaman alır ama tamam söz verdi, kabul ediyoruz.
Evet.
34 olmuşuz nette şu anda.
Aynen.
Yani yatar anlamında 34.
Evet. Aynen. Şimdi bakın bize özel sorular veya bizle ilgili sohbetler etmek istediğinizi evet bekliyoruz ama bu yayın için değil.
10 süt daha geliyor, güzel.
Çünkü sevgili arkadaşımın Turgay'ın da işi gücü var. Gerçekten hepimiz kendimizle uğraşıyoruz. Benim de var. Ayrıyetten sohbetler ederiz ama Mirhan Bebek çok küçük. Ailesiyle de bir yayını onları da alırım ben sonra. Ve kilo almaması gerekiyor. Düşünebiliyor musunuz? Bir annenin çocuğunu kilo aldırmamak için verdiği çabayı. Ben kilo alsın diye uğraşırım. Anneler kilo alsın diye hepimiz uğraşırız. O yüzden bu işi biraz ciddiye alıp da ben size güveniyorum. Aa, Urla Tim gelmiş. Zafer Beyciğim hoş geldiniz. <laughs>
Vallahi yüzümüzü güldürüyor. Ne güzel Zafer Bey.
Evet gerçekten.
Geçen sefer güzel bir jest yapmıştı.
Evet, evet. Çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz.
Urla Team'i unutmayacağız.
Sefalar. Evet. Sefalar getirdiniz. Hoş geldiniz. Petek gelmiş galiba. Petek Dinçöz. Petek'i göremedim. Geldiysen hoş geldin Petek'cim. Yayına çok isterim almak. Yayına katılırsan çok sevinirim. Çünkü o da bir erkek evlat annesi ve bu konularda o da gerçekten çok duyarlı. O da çok uğraşıyor. Hem sayfasında paylaşıyor SMA'lı bebekler için. Dekontları Mirhan'a nefes ola gönderiyorsunuz. Hangi banka?